Evet dostlar, bugün sizlerle Age of History iki Filipinler önümüze kaldığımız yerden sözle devam ediyoruz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde Filipinler olarak, Filipinler devleti olarak bayağı bir genişlemiştik. Ee, ve genişlememizi sürdüreceğiz. Fakat ben üstüne biraz mallar yatırım yapmıştım. Bu arada bir önceki bölümde e, biraz yarım kalmış şuradaki elemanlar. Yani Mısır, Türkiye falan bizi bayağı bir e, zorluyordu. Ama onları hallettik. Barış müzakeresine oturttuk ve e, başarılı bir şekilde barışımızı gerçekleştirdik dostlar. Ve dostlar artık yeni nüfusumuz on milyona kadar dayandı. Yani kaçtı başlarda, yaklaşık beş altı milyon, altı milyon desek ya beş milyon desek, yani yaklaşık iki katı kadar nüfusumuzu çoğalttık. Bu çok güzel bir durum. Artık buralardan ordular basabileceğiz ki çok da güzel ordular çıkıyor bazı noktalarda. Şu istihdam edilebilir nüfus harita modunu açayım dostlar, hemen bir saniye. Şunu şöyle yapsak. İstihdam, heh, şurada dostlar. Bak mesela yirmi beş bin başkentimizde. He, orası. Oraya, oraya ellemeyeceğim. Orası bizim ekonomik bölgemiz. Bak şuraları görüyor musunuz? Şuralarda çok güzel, bak görüyor musun şunu ya? Oğlum çok güzel nüfuslar çıkıyor belli başlı noktalarda. E tabi bu daha da arttırılabilir mi, arttırılabilir ama bence şimdilik bu kadar yeterli. Dostlar, e, Sudan Devleti'nin çok güzel bir nüfusu var. Ve ben buralarda artık hakimiyet kurmak istiyorum. Ben açıkçası artık gözümü Çin'den çektim. Çünkü Çin çok büyüdü. Şöyle göstereyim bir eyaletini. Çin, Japonya olsun, Güneydoğu Asya olsun, Hindistan olsun her yere hegemonya satın aldı. Artı olarak bakın bu adamların on bir milyon ekonomisi var. Bizim iki milyon ekonomimiz var dostlar. Yani çok büyükler. E, nüfus bakımından öyle çok değiller. Bu arada ekonomik başkentleri bak görüyor musun? Hindistan'dan ele geçirdiği ilk, ilk üç yer Hindistan, Hindistan'dan ele geçirdi. Öyle de bir kalleşlik yaptı kendisi. Daha doğrusu fırsatçılık yaptı. O yüzden ben artık gözümü oralardan çekiyorum. Yavaş yavaş buralara artık. Oo, Çin'le işlerimiz bayağı bir kötü, kötü olmuş. Aman diyeyim, aman. Çin'le aramız bozulmasın. Ee, artık ben gözümü biraz daha Afrika kıtasına, Orta Doğu'ya çektim dostlar. Yani buralar belki yeryüzü olarak güzel olmayabilir ama yeraltı kaynakları bakımından çok değerli. Anlatmama gerek yok. Petrol, petrol vesaire vesaire gerek yok diye tahmin ediyorum. Bu arada teknoloji haritasını açtığımızda ise ilk üçe girmiş bulunmaktayız. üçüncü sıradayız dostlar. Şimdi benim daha ufak, ben daha fazla uzakla, şey uzatmak istemiyorum. Bu arada hemen aşağıdan kanala abone olup video like atıp bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Bunları bu üçünü mutlaka yapın. Bir de yorumlar kısmında yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Biraz peltek konuşuyor demişsiniz. Peltek konuşma işini biraz halledeceğiz. Ya normalde böyle konuşmuyorum gündelik hayatımda fakat e, hızlı konuştuğumdan mıdır, videoda olduğumdan mıdır anlamıyorum. Ara sıra peltek konuşuyorum, bir de biraz hızlı konuşuyorum. Buna biraz daha ayar çekmeye çalışacağım. E, önerilerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Önerileriniz oldukça benim için önemli dostlar. Elim, elimden geldiği sürece çoğunu okumaya çalışacağım. Şimdi Sudan beş yüz seksen altı yüz bin ekonomi sayacağım. altı yüz bölün ikiye üç yüz bin. Biz buna en az dört yüz elli binlik bir orduyla girmemiz lazım dostlar. Şu an elimizde yüz altmış beş binlik bir ordu bulunuyor zaten. Ben bunu biraz daha yükselteceğim. Tabi bunu video arkasında yapacağım. Siz boş yere sıkmak istemiyorum dostlar. Sen siz aşağıdan bir abone olmayı unutmayın. Bu oldukça önemli çünkü. Dostlar ben gerekli ordu basım işlemlerini gerçekleştirdim. Ee, altı yüz binden fazla, altı yüz otuz dört bin mi ne, o civarda bir ordu sayısına sahiptik.
Bu arada şu an e, ya bu adamların normalde savaştan önceki ekonomisini geçiyordu dostlar. Şu an Mısır ile Sudan devleti savaş içerisinde dostlar. Şu an o ben orduları bu arada gerekli yerleri mevzilendirdim. Yani emirleri verdim. E, duruma göre bize savaşa gireceğiz dostlar ama şu an gerekli anı yakalamaya çalışıyorum. Bir yandan ordularımız da var ya. Evet, Mısır aldı. Şöyle yapacağız o zaman. Bak şu an bu adamın yeteri kadar gücü yok. altı yüz kırk bin de ekonomisi varmış ha. Oğlum aslında bir şey diyeyim mi? Bir dakika dostlar. Şu an Mısır buralarda pek asimilasyon yapamadı değil mi? Aslında önce Mısır'a mı saldırsak ya? Beyler bence önce Mısır. Bence önce Mısır. O yüzden ben ordularımı hemen çıkıyorum. Nasıl olsa bu, bu toprakları daha yeni ele geçirdi. O yüzden bu topraklarda daha asimilasyon işlem, işlemleri başlamadı dostlar. Ee, biz de bunu fırsat bilip gerekli hamleleri gerçekleştirdiğimiz takdirde e, Mısır Savaşı'ndan da galip bir şekilde ayrılırız diye ümit ediyorum dostlar. Hemen hızlı bir şekilde ordularımız Mısır cephelerine sevkiyatını, emirlerini verdik. Şimdi hızlı bir şekilde sevkiyatı gerçekleşiyor dostlar. Baksana çok güzel lan. Oyunumuz şimdi bir kaydedilsin dostlar. Harika. Bu arada donanmamız da altmış dört binlik savunma donanması olacak. yüz yetmiş bin. Şuraya mesela yirmi bini gönder. Hatta otuz bini gönder. Buradan şuraya yirmi bini gönder. Şuradan da şuraya yirmi bini gönder. Heh. Şu şekil bence çok güzel. yüz elli bin tam çok güzel oldu. Şimdi Mısır devleti nasıl olsa buradaki asimilasyon... Uuu. Epey de bir geçmiş. Bayağı bir şey olmuş. Neyse on üç tur sonra Mısır devletiyle savaştı. Bu arada ona yeter mi ki lan? Ben bunu düşünmedim ama. Bak teknolojik olarak çok üstünüz. Çok üstünüz. Teknolojik olarak bir problemimiz yok. Hatta bir şey diyeyim mi? Ee, arka planda ben mallar yatırımı da yapabilirim. Arka planda mallar yatırım yapabilirim dostlar. Evet dostlar, Mısır savaşımız da başladı. Bu arada bir şey diyeyim mi? Şunu birazcık şöyle tutayım da ne olur olmaz. Paramız tamamen ekside de durmasın da öyle. Ne ol ya belli olmaz dostlar ya. Her, ne, her an ne olacağı belli olmaz. Sonuçta oynadığımız oyun Age of History iki. Ee, şu ordumu ben ikiye bölüyorum. Tamam, ilk turumuzu atlayalım. kırk bir bin, kırk bin. Oo, oo, çok kötü oldu ya. Daha başta böyle orduları görüyorsak bakalım hızlı bir şekilde kaptüre edebiliriz umarım. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bir dakika ya. Bir dakika aga. Bu adamın iki yüz altmış bir bir bak ya. Ama bu adam da yaymış ya. Bak buraya buraya buraya. Yaymış yani ekonomisini. Ee, o yüzden kesin bir ekonomik yer belirlememiz zor. Ben barış deneyeyim mi ki ya? Barış çünkü ben ee, hesabımı Sudan'a göre yapmıştım. Tamam, kabul edildi Allah'tan. Allah'tan kabul edildi var ya, çünkü bu orduyla biz alamazdık ya. Ben ne akla ne akla e, şey burayı yani nasıl desem konuşamadım ama e, şu an o kelime aklıma gelmedi. E, o, o devlete işte Mısır'a niye saldırdım? Bu arada bir şey diyeyim mi? Sudan'da değil mi lan? Sudan şu anlık dursun hatta. Ben Mısır'a bir ordu toplayayım. Öyle gireyim ya. Vallahi çok kötü oldu. Keşke hiç böyle bir durum yaşanmasaydı. Direkt Sudan işte direkt Mısır'ı bir şey diyeyim mi? bir milyon üç yüz yirmi yedi bin. Ya bu adamın ekonomisini de al, o kötü oldu ya. Vallahi bak buralarda güzel ekonomiler yatıyor. Bir dakika. Bak şunu iki yüz on yedi bin niye aldı ya? O çok kötü oldu.
O çok kötü oldu da. Bir saniye. Bu adam bir milyon üç yüz yirmi yedi bin. Yani kaça bin, ya yaklaşık yedi yüz sekiz yüz binlik bir ordu basmam lazım dostlar. Neyse ben bunu yine arka planda yapayım en iyisi, ondan sonra videoyu devam ettiririm. Şu orduyu görüyor musunuz aga? Şu orduyu. Video devam ediyor değil mi? Aynen öyle. Şöyle devasa bir ordu topladık dostlar. Tam tamına bak, okey. bir milyon yüz kırk beş bin üç yüz altmışlık devasa bir orduyla adamların neredeyse e-, ekonomisine eşdeğer bu ordu bu arada. Ee, şimdi savaşacağız dostlar. Ee, hemen hızlı bir şekilde ordularımı yönlendiriyorum Mısır cephelerine. iki yüz elli bin bu buraya. iki yüz elli bin buraya, bir dakika, her bir yere iki yüz elli bin yapamam. Ama yüz elli bin şöyle bir saniye dostlar, yüz elli bin, yüz elli bin, aynı şekilde buraya da iki yüz elli bin. Ee, tamam gibi. Donanma olarak da bu arada iki yüz binlik bir donanmamı da, e, donanma kuvvetimi de da, e, denizde bulunduracağım dostlar. E, savunma amaçlı tamamıyla. Şimdi kırk binlik, e, birkaç tane daha destek gele-, gelebilir şuralara. Şöyle. Şuraya da şöyle elli binlik gelsin lan, hadi bakalım. Şu, şu da denize çıksın, hadi be. Heh. Şimdi orada hemen şöyle bir yandan şu mallar yatırımını ben biraz kısmıştım da biraz yine devam ettirsek faydası olur gibi. Bu arada teknoloji puanlarımızı da hemen kullanalım sizlerle birlikte dostlar. Şöyle nüfus artışına vereyim birazcık da. Arka planda nüfusumuzdan bir yandan artar. Yeni bası, yeni savaşlarda kullanama, kullanacağımız orduları şimdiden, e, hazırlayalım. Şimdiden geleceğimizi inşa edelim dostlar. Harika. Bütün askerler gerekli mevzileri almış bulunmakta ve Mısır Savaşı'nı bir kez daha, yaklaşık bu bölümde üçüncü Mısır Savaşımız mı? Dördüncü de olabilir, emin değilim. E, çünkü ondan bu, bu arada bundan önce bize birkaç kere savaş ilan etmişlerdi kendileri. E, şimdi sıra bizde. İkinci savaş ilanı da bizden geliyor dostlar. iki, bir ve Mısır ile, e, Filipinler Devleti bir kez daha savaşa girdi dostlar. E, umarım bizim için, e, güzel, onlar için de hezimetli bir savaş olması dileğiyle. Şöyle ilk turumuzu atlayalım. İlk turdan pek bir ilerleme kaydedemeyebiliriz ki kay-, helal olsun lan. Vallahi bak bizim ordularımız hafife alınabilecek ordular kesinlikle değil bu arada. Senin bir şey diyeyim mi? Komple kes, sen komple şuna ilerle. Donanmamı da bir tık ileri ç-, e, çekebilirim dostlar. Tamamdır. E, evet buralarda yine öyle çok ciddi, bir dakika kaç? yirmi bir bin. Tamam, şu ana kadar öyle yüksek sayıda bir, ciddi sayıda bir ordu görmedim açıkçası. E, umarım böyle de devam eder. Hızlı bir şekilde amacımız, e, nasıl desem, başkenti almak dostlar. Çünkü ba-, ya başkent çevre, başkent ve başkent çevresini almak. Donanmamız bu arada bayağı bir hasar alacak çünkü bu adamlar rahat durmayacak gibi. E, tam turumuzu atlayabiliriz dostlar. Şurada biraz takılacağız gibi. Tam orası halloldu. Harika. Tamam bak burayı da bir türlü halledip bak şuradan iki kanattan saldıracağım, tamam mı? İki kanattan saldırım bak, kısmen saldırayım da çünkü aldığımız takdirde şuradan şöyle şuraya sızma girişiminde bulunabilirler. Bu arada şurayı da aldık, harika. Seni şöyle gönderelim. Seni de şu şekil şöyle şu bölelim ha. yüz doksan altı bin. Tamam, şu donanmamız bu arada biraz eksilme var. Umarım donanmamıza çok zarar vermezler.
Ee, elli binlik bir ordu var lan sanki, değil mi? Şuraya çok sağlam sayıda ordularla saldırıyorlar. Bak şuradan şuraya direkt ba-, ya bu Conquest iki nokta birin bazı sıkıntıları var dostlar. Ee, eyalet geçişleri falan yani biraz sıkıntılı bazı noktalarda ama neyse şu an için öyle çok ciddi bir problem de değil açıkçası. yüzde altısını ele geçirmişiz Mısır Devleti'nin. Ama bir şey diyeyim mi? Sen de dalsan mı ki ya? Sen ne olur ne olmaz kal ama, e, tam turumu atlayabilirim ben ya. Orada biraz bir savunma vardı, ciddi bir savunma. Öyle çok ciddi de değil açıkçası ama bir şey diyeyim mi? Şu an Mısır'ın ana topraklarına geldik. Bu Mısır'ın, e, Sudan üzerinden işgal ettiği topraklardı bir şimdiki girdiklerimiz. Ha, bundan sonrası Mısır'ın ana toprakları, yani nüfusunu, ana nüfusunu kullanabildiği noktalara geldik. Yani daha ciddi askeri yığınaklarla karşılaşmamamız olasılığımız daha da fazla artacaktır. Aynı zamanda ooo, yüz on yedi bine kadar inmiş. Aynı zamanda başkentine yaklaştığımız için de, e, daha da fazla artacaktır. yüzde sekizini ele geçirdik Mısır Devleti'nin. Amacımız yüzde yüzünü ele geçirerek, e, am-, oo, bir dakika lan. Bir dakika. E, sen şuraya bir, e, şöyle elli binlik orduyla bir çık-, yok. kırk binlik bir orduyla orayı net almamız lazım. Ya da bir şey değil mi? Gerek yok ya aslında. Sadece şu önünü kesti ona, o donanma yeterli bence. Şöyle bak. on üç binlik şöyle. E, bu arada bu iki donanma şey, bu iki orduyu geri donanma olarak kullanacağız. Merak etmeyin. Ama ne olur ne olmaz orayı, şey, orayı halletmemiz lazım. Önlerini kesmemiz lazım. Yoksa bütün fethettiğimiz yerler boşa fethetmiş oluyor. Yani geri elimizden alınır. Ee, bu Sudan toprakları. Ha bir şey diyeyim mi? Adamlar şu an hala ekonomisinin can damarına gelmedik bu arada. Ki bakayım donanma olarak halen daha ciddi donanmalarla geliyorlar Mısır Devleti. Ee, donanma kuvvetleri. Neyse biz ilerlemelerimize devam edelim fakat çok azaldı ordu sayılarımız. Ee, sen şuradan, şuradan şuraya yok mu cidden ya? Oğlum bayağı bir geçiş noktası sıkıntısı var, hatası var dostlar. Yani onlar bir umarım Kankası iki nokta bir Uhud Engine'la birleşti, biliyorsunuz ki yeni bir sürüm yayınlandı. Ben de videosunu çektim bu arada kanalda, isterseniz bakabilirsiniz. Oradan, ee, nasıl desem, ne diyecektim lan, şey cümleyi unuttum. Heh, umarım orada eyalet bağlantısı sıkıntıları geçmişti dostlar. Yani eyaletlerin, e, birbirine bağlanma sorunu geçmişti. Öyle çok fazla yok ama bazı noktalarda da var. Ya işte yani yok değil, var yani. O, o kötü oldu. Bak, oraya ele geçtik, o iyi oldu. E, aramızda bazı, e, sızmalar var ne yazık ki. O, onları hızlı bir şekilde bertaraf etmemiz, yani onları bir hızlı bir şekilde halletmemiz lazım aga. E, sen de şuraya ilerleyebilirsin. Şunları bir an önce halletmemiz lazım. Biraz ciddi bir sıkıntı, hatta baya büyük bir sıkıntı aslında bakarsanız. Şu ordularımı gerektiği kadar böleceğim. Hiç bölmekten de çekinmeyeceğim ama bir an önce halletmemiz lazım. Ya şuradaki orduyu bir türlü bir bitiremedik ya aga. Bitiremedik valla. Ee, bu arada donanmamız çok zayıfladı. Ben şuraya bir liman inşa edeceğim. Ee, şu yirmi sekiz binlik ordu zaten hatta bir kısmı çıkabilir. Siz şurayı halledin aga ya. Siz orayı halledin. Sen nereye gidiyorsun? Ha, oraya gidiyorsun. Tamam, sen de yukarı git olan o zaman. Aynen yukarı gidebilirsin. Sen donanmaya katıl.
Ee, buralardaki ordu sayımız çok az. Bakayım ne kadar kayıp verdik veya verdirdik. yüz on iki binlik bir kayıp bizim tarafımıza verildi. iki ay sekiz gün olmuş bu arada savaş. yüz elli iki bin kayıp, yani yüz elli bin kayıp da onlardan verildi. Arada fark öyle çok ciddi olmasa var. Ee, biz şu an üstüz e, askeri kayıp bakımından. Bu arada bir şey mi? Buralara geldiğimiz zaman çok ciddi bir askeri bir yığınakla karşılaşacağız ya. Ondan çok korkuyorum. Bu arada liman da inşa ediyorum. Ne olur ne olmaz. Belki bir liman gerekir. Ee, donanmamı da bu arada hemen acil hazırlamam lazım. Donanmam çok zayıfladı. Turumuzu atlayabiliriz dostlar. Ee, alamadım mı cidden o bazı noktaları ya? Orası sonunda düştü bak. Şu ana kadar şöyle sıkıntı yok. Yani öyle ciddi bir sıkıntı yok dostlar. Şuraya acil almamız lazım. Ne olur ne olmaz oradan bir sızabilirler. Aman diyeyim, sızmaya kesinlikle e, izin vermeyelim. Bu arada sen de şuraya donanmaya çık. Siz halledin artık şu arayı ya. Vallahi şu ara biraz gereksiz bir uzadı. Şu ordumuz artık şuradaki orduyu imha edebilir. üç yüz altmış dört binlik bir ordu bu arada güneyde bomboş bekliyor yani. Bunları da hızlı bir şekilde bak bir kısmını, e, seksen iki binlik kısmı şuraya Kahire'ye, iki yüz seksen iki binlik kısmını şöyle karadan gitsin istiyorum. Aynen şöyle bölüyorum. Çünkü buralarda yüksek ihtimalle sağlam bir savunmayla karşılaşacağız, karşılaşacağızdır diye düşünüyorum dostlar. Ee, otuz binlik ordumu şöyle yapıyorum. yirmi iki binlik ordumu yapsın. Tamam. İşte sen yukarıya bir kısmın çıksın. Bir kısmı şöyle. Tamam. Ee, sen oraya gidemiyorsun, anladım. Sen o zaman kuzeye çık. Senin daha güneyde işin kalmadı. Aynı şekilde şu sekiz bin dört yüz altılık ve yedi binlik ordumuz da yukarıya çıksın. Tamam. Bayağı ordu istikrarını yavaş yavaş sağlıyor. İçimizdeki gedikleri hızlı bir şekilde, e, bitirmeyi de amaçlıyoruz dostlar. Ya bak şuraya, bu ciddi bir hata bu arada ya. Öyle keşke dikkat etseymiş belki daha. Neyse, sıkıntı yok. Oraları hallederiz umarım ya. Umarım şuraya ordu göndermişimdir. Allah'tan göndermişim. Arkamızda hiçbir iz bırakmadık. Ve şu an istikrar tam anlamıyla sayık yüzde otuz altı bizim elimizde. Ee, ekonomilerinde fena da bir düşüş olmadı aslında bakarsanız. Ee, ciddi bir düşüş, düşüş sağladık Mısır düş-, e, ekonomisinde. E, hızlı bir şekilde bunu daha da arttırmayı amaçlıyoruz. yüzde otuz altısı dediğim gibi bizim elimizde şu an. Bunu daha da fazla arttıracağız. Sadece biraz daha sabır, e, istiyorum sizlerden. Biraz daha zaman istiyorum. Bu arada bir şey diyeyim mi? seksen bir binlik ordunun ben bu arada donanma olarak, e, kırk, kırk bir binine yakınını şöyle donanma olarak gönder. Bir dakika. Bir dakika dostlar. Senin kırk bir binin kırk binine yakın gitsin. Geriye kalan şuraya gelsin. Aynen öyle. Ee, şurada da bir aslında belli başlı noktalarda. Hatta bekleyelim geriden desteğin gelmesinde be-, bir bakalım aslında ya, bir dakika. Bir yandan eğer çok düşmüşse, e, ciddi manada öyle çok yüksek ordusu yoksa elinde Mısır Devleti'nin saldırabiliriz aslında bakarsan, ama burada saldırmayacağım. Burada biraz daha destek lazım.
Halen daha ciddi bir ordu sayısıyla karşılaşmadım dostlar ben. Yani bilmiyorum, umarım bir kötü bir sürprizle karşılaşmayız. Bu arada bir şey diyeyim mi? Ben bu ordumu ileri çekeceğim. Ben bu ordumu ileri çekeceğim. Ee, şu kırk bir binlik, bir dakika bir dakika. Seni de şöyle o zaman ileri çekmemiz lazım. Sen de şuraya gelebilirsin. Çünkü şurada umarım bir çıkartma gelmez ya. Umarım öyle bir durum olmaz. Yoksa biraz sıkıntı yaşarız gibi. Ee, sen elli altı binlik ordu, o bayağı bir kalabalıklaştı lan. İyi, şurada bir cephe hattı oluşturup artık şu askeri istikrar tam anlamıyla sağlayabiliriz umarım dostlar. Mısır Savaşı bizim şu ana kadar gerçekleştirdiğimiz en kapsamlı savaşlardan bir tanesi olabilir. Bak, teknolojiye bu sefer önem verdik. Biz bir önceki bölümlerde teknolojiye önemi vermedik. Ya ben habire teknolojiyi es geçiyorum dostlar bazen. O en büyük hatam oluyor. E, ama asıl önem vermem gereken birisi ya bir şey teknolojidir aga. Teknoloji olmadığı sürece sen o adamı yenemezsin. Ne yani, sen adam tüfeği olan adama kılıçla saldırsan ne yapabilirsin? Adam seni uzaktan direkt indirir yani. O yüzden teknolojiye gerekli önem vermemiz lazım. İyi. Allah'tan gerektiği e, zamanda şu ordumuz şu bölgeye ulaştı. E, Mısır şey nasıl desem Mısır devleti ordularının donanmasını şuradan çıkartma gerçekleştirebilme olasılığı vardı. Buna da engel olmuş oldu aynı zamanda. Evet, şurada bir istikrar oluşturduk ki seksen binlik bir ordu var geride. Tamam, ben şuradan sonra artık ilerlerim aga. Çünkü Mısır devleti çok güçsüz düşmüş anlaşılan. Veya bilmiyorum, bir pusuyla umarım karşılaşmayız. altmış dört binlik ordumun hatta bir kısmı şuradan ilerlesin. Çıkartmazsın ya. yirmi iki binlik kısmı bir çıkartmazsın. Hızlı bir şekilde kapitüle etmeye amaçlıyorum. Bu arada senin başka bir yerde toprağın var mı? Ben ona çok dikkat etmedim. Çünkü halen daha yüzde kırk iki. Oha lan, senin başka bir Tunus'ta var. Tunus'ta toprağı var. Onun dışında başka bir yerde yok değil mi? Emin olalım bir dostlar. Aynen. Mısır şey, e, Tunus toprağı dışında başka herhangi bir yerde, herhangi bir noktada toprağı bulunmamakta. Bu arada sen nereye? Şuraya mı gidiyorsun? Plat ileri git. Tamam dostlar, şu ordularımızda o zaman şöyle bir ordu kaydırma işlemi yapalım o zaman ya. Seni de şöyle gönderebiliriz. Sen de hmm, olduğun yerde kal. Seni geri çekelim çünkü o sıkıntı. Sen ee, şey nasıl desem Sina Yarımadası'nda ilerleyelim bu arada dostlar. Sina Yarımadası'nda çıkartmamız başarıyla sonuçlandırılmıştır, neticelendirilmiştir. Halen daha ciddi bir ordu göremedim, bilmiyorum. Sanki bir yerde e, patlayacağız gibime geliyor. Sıkıntıya düşeceğiz gibime geliyor. Umarım böyle bir şey, böyle bir durum yaşanmaz. E, şu ordumu ben ikiye böleyim. Şu ordumda şöyle artık şuradan. Yo, bu burada bayağı bazı ordum var. E, sen ne yap? Şuraya gel o zaman. Seni şöyle bölelim. Bak şurada az, az sayıda ordumuz var. Aman diyeyim, askeri istikrarı elimizden gelince, geldiğince sağlayalım dostlar. Taklaya gelmeyelim. Şu ordumuz şuradan yüz dört binlik bir ordu var. Şu ordumuz da şuradan aslında ilerler milerler lan. Aynen, tamam. Ee, sen de hatta ilerle o zaman. Ee, turumuzu atlayabiliriz dostlar.
Bütün ordularımız bir araya geldi. Ordu sayısı ol-, olsun. Ordu sayısı olsun. Teknolojimiz olsun. Her bakımdan o adamlardan, Mısırlardan üstünüz dostlar. Ya bir şey diyeyim mi? Bence teknoloji bu oyunda çok önemli yani. Teknolojiye önem vermediğimiz sürece böyle yenilgilere mahkum olurduk dostlar. Ama gerekli önemi artık verdik. Bu arada Sina Yarımadası'nda ordu sayımız çok çok az. Umarım herhangi bir sıkıntı yaşanmaz ama da artık savaşın sonuna geliyoruz. Muhtemelen başkent ve çevresi, hatta Mısır'ın şu bölümü tamamen bittiği zaman, yani tamamen bizim tarafımıza geçtiği zaman, ee, muhtemelen kapitüle olur diye tahmin ediyorum. Umarım uğraştırmaz. Bir daha, e, Tunus'a da çıkmak istemiyorum açıkçası. Bakın bu tur bu arada Kahire'ye ilk şeyimizi at-, e, atacağız ki harika. İ-, ilk, e, nasıl desem savaşımızı ilk, e, cephe sayı ne, ne denirdi lan ona, bir dakika bir. Şu an ne diyeceğimi unuttum ben. E, ilk saldırımızı, aynen ilk saldırı girişimimizi bulunduk ve ilk saldırı girişimimiz de başarıyla neticelendirildi dostlar. Harika. Yavaş yavaş Mısırları Mısır'dan atıyoruz. Harika. E, şu orduyu şuraya gönderelim ki arkadan sızmasın. Siz de şuraya gidin de seksen sekiz binlik ordum da dahil. Şu on bin, sekiz binlik ordumu ben artık Doğu Akdeniz'e süreceğim. E, şuradan da iyice şurada Mısırları denize dökelim aga. Bu tır, bu tır ne lan? Oo, bu arada bir şey diyeyim mi? Oradan bir çıkartma girişiminde bulundular. Şurada artık şuraya çekelim. Ee, şuraya bir liman inşa edelim bu arada. Şurada liman var mı? Liman var, harika. Ee, anlaşılan Tunus'un, işte Tunus toprağına da çıkartma atmamız gerekecek aga. O zaman bir iki tur bekleyelim. Şu ordumuz teh, tam yerine oturdu. Harika. Şöyle şu kadarlık kısmı şuraya gelsin, diğer kısmı da aynen. Bir donanmamızın belli bir sayısı, e, orada bulunacak ki harika. Tunus devletiyle, işte Fi-, Mısır devletiyle olan savaşımız netice başarıyla sonuçlanmıştır dostlar. Savaştaki kayıplarımız bizim iki yüz otuz bin yaklaşık olarak. Onların ise yaklaşık üç yüz elli binlik bir kaybı oldu. Bence gayet güzel bir savaştı. Yani bayağı bir asker kaybettik ama sağlam derecede güzel de bir toprak aldık. Bu arada Tunus toprak. Burada da benim gözüm yok ama. Gerçi Libya'yı da alırım ya ben. Niye öyle düşünüyorum ki? Aynen Libya'yı da alırım aga. Libya'yı alır, Sudan alır. Bir şey diyeyim mi? Ben iyice ciddi ciddi şey göç ettim lan. Afrika'ya göç ettim aga. Neyse, turumuzu atlayalım. Şu güzel sınırları şu şekilde bir görmek istiyorum. Ve bu şekilde artık ben bölümü yavaştan son bir saniye dostlar. Şöyle gelsin, gel lan, gel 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 gel. Heh, şöyle. Tabi saçma sapan bir toprak bütünlüğümüz var. Toprak bütünlüğümüz yok ama olsun. Biz iyice bir şu Afrika'da yayılırız. Göç ederiz yavaş yavaş. Tabi buradaki, e, topraklarımızdan da feragat edecek değiliz. Neyse. Beni buraya kadar izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.